Merhaba arkadaşlar, burada moderatörüm var. Moderatörümün videosuna hoş geldiniz. Moderatör, bir şey söylemek ister misin takipçi? Senin takipçin, senin kendi videonda. Allah belanı! Beni neden öldürdün? Bir de sorma abi diyor. Yok artık. Anladın mı? O sesle konuşmuyor. Dudu. Bir de abi seni seviyor mu yazdıyken yarısı bulanık oldu lan. Kesin. <laughs> Ne diyor lan bu? Benim moderatörüm her zaman gibi ya. Ben zaten sesli konuşuyorum ama yüzümü göstermem. Bu mesela moderatörün videosunu. Moderatörüm dönmeyi bırak. Dönerken çok saçma. Bak gördün mü? Ben yapsaydım gördün mü? Durarak yapardım ben. Hadi geç. Bak. Tat gördüğünüz gibi. Bak. Bak deli. Vallahi sen moderatörüm, sen çok delisin. Durup yine söylüyorsun. Sadece bu kadar. Bir de evet abi yazdı. Yuh. Sen bir aptalsın. Kılıcımı görmüyor mu? Moderatörüm tam bir aptal. Domuz kap. Domuz elbisesini nereden aldın? Yılı. Tam bir deli. 3 kere zıpla. Ulan 4 kere değil. 3 kere zıpla dedim. He. Öyle oldu. 2 kere dön. Aferin. Kuçu kuçu. Sana bir 10 düz yaparım. Sana zıplama diye mi oldu?
Delirdik sanırım biz ikimiz. O zıplıyor, ben eğiliyorum. Ben eğiliyorum, bu zıplıyor. Demek istedim yani. O zıplıyor, ben eğiliyorum zaten. Bak eğildiğimi görüyorsunuz. O totum neden zıplıyor lan? Ben neden eğiliyorum lan? İyi. Bakalım. İlk olarak bakın. Neden kafasını? Vay. Vay. Vay feci. Bir toto. Yo amına. Roblox parasını mı istiyorsun lan? Yok artık yani. Tamam, maaşını vereceğim. Roblox parası maaşını. Vallahi da bu tam bir keko. Bak döne döne tam bir kameraman olur. Bak. Bak. Lan, tam bir kameraman olur. Merhaba arkadaşlar. Bugün benim videomu çekiyorsun. Gibi oluyor yani. Sakın yapma. Eğer yaparsan kesin yapacaksın değil mi? Aferin. Eğer yapmazsan yapmayacaksın değil mi? Güzel. O zaman bir. İlk olarak öğrettim. Tabii ki de ölmek yani. Mantıklı. Ulan. O da oturum evde tam bir etek giyiyor lan. Etekçi motor oturum.
Ulan. Şimdi nana yediniz zaten. Zaten benim sonucum değil kesin. Hayır kesin. Ulan ben pekiyken neden ben söylüyorum lan? Moderatörüm sen hiç sesli konuşmuyorsun. Konuşma yasağın var. Hiçbir zaman <laughs> konuşma neden yasağın var? Allah belanı versin, düştüm. Sen ne yapıyorsun? Bu ses geldiyse ben çünkü ulan burada bile ses çıkartmasaydım lan. Ulan Instagram'dan değil de ulan keşke canlı yayın olsaydı bende. Tam güzel olan. Tam aptalım. O yüzden uzak olunca birazcık telefonumu birazcık yakın oldum. Zorluk olacak monitörü.
I'm letting no. I'm letting no stand. All must be slain. Pledge for mercy. Run far away with anxiety. My shall rise in a hideous way.
Baka girdi lan.
No one shall stay away.
Sanıyorum. Kendisi baka girdi sana. Hiç kımıldamıyor lan. Düzeldik. Bitirdim. İşte moderatörümü öyle yaparım. Lan düzelttim lan. İşte yılan olan benim yani. Zaten her benim videomu izliyorsanız yılanlı olan benim yani. Çok yakışıklıymışım lan. Bekleyin. Bekle, benim videom olsaydı neyse. Hadi. Hoşça kal arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipçim bir şey söylesene bir de. Bir de görüşürüz yazmış. Heh.